Sizlerle birlikte Innisto ip oynuyoruz. Ben de ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Oynayak. Ne lan? Ha, ne? Aa, büyüdük. Oynayanlar vardır aranızda arkadaşlar. Bu oyunu. Hızlı bir geliş oldu çünkü akşam şu anlık. Dur şuraya bak. Aa, ayrılıyormuş. Öğrendim arkadaşlar. Azıcık oynadım ben bu oyunu. Allah. Allah, kendimi patlattım yine. Üf, hiç sevmiyorum. Kendimi patlatmış. Ne oluyor lan? Ne? Gel, gel. Gelsene ya. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar ne olursunuz like atmayı unutmayın ya. Öldüremiyorum. Benden küçük olanları öldüreceğim. Bakıyorum. Şöyle. Ee, özür dilerim abi. Özür dilerim abi. Gel. Hey. Öldürdüm. Patlattım yani. Bir daha patlatak. Gel gel gel. Adamlarını arın beyler. Gel ya sen de. Oo, daha da büyüdük. Oo kardeş, ne haber? La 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 bu la bu kaç kaç kardeş kaç. Abicim oha gel, sen bana artistlik taslıyordun değil mi? Gel kardeş şunu öldürek. Gel. Allahu Ekber. Gel kardeş. Yedim. Nım nım nım. Hadi şuradaki adamı sık. Bombayı patlasın. Hadi patla. He? Aa, öldük ya. Arkadaşlar yani kaç kez bugün yükledim oyunu. Bir sürü şeyler kaz kastım yani. Top, top mu bu? Ne mi? Uçuruyor hepsi. Tamam. Bir de şu tapa geçtiğimizde bakın burada da var birkaç tane. Yukarıdakiler neden açılmadı lan? Buradaki, buradakiler de açıldı. Burada arkadaşlar birkaç kez oynadım ben. Bugün yükledim. Ne zaman yüklemiştim la bu, ben bu oyunu? Of! İyi kaçtım. Hızlı olmasaydım kaç, kaçamazdım. Zey zey zey. Ha, alamadım ya. Küçücük bebeğim ben daha. Vum, büyüdük. Acaba birisini de yedi mi? Ver şunu. Şunu bir durduracak. üç, iki, bir. Kardeş sen onu yiyebilirsin istersen. Yine rahat bak. Kaç. Ara. Ara. Acaba aa büyüdüm. Gel.
Kardeş bir çık. Allah. Yedikçe büyüyoruz. Arkadaşlar ben bugün kaç kez birinci oldum ben bunda. Kardeş. Ne yapıyorsun? Aa, oha ya, şansa bak. Bak. Adamın. Hadi ya şuna bas ki küçül hadi. Aa. Ya bir özellik var. Bir dondu. İkincisine. Ya küçüldüm ya. Küçülmeyi hiç sevmiyorum. Ama olsun. Şunlardan daha da çok kolay kasacağız. Değil mi? Ay. Allah. Hı. Toparlan toparlan kardeş. Hı. Oo, biz kardeş sen ara. Birinci zaten. Oh, zehir attı. Ara zaten birinci Zeta. Zeta nerede? Zeta. Kephus. Kephus gel. Allah, yanlış bir şey yapmışım. Allah bir gider misin? Gitmezsen ben seni böyle yapayım. Patlasın yani. Yine başka karakterler seçelim. Aa, Pokemon. Arkadaşlar buradaki yani oyuncu diyeyim. Hangi karakter buradaki toplardan hangisini sevdiğiniz diye yazın. O kadar da çok, çok top var ki. Bunlara top mu ne deniyor, ne deniliyorsa onu da yazın yani. Pet bir mi? Nuna. Güzelmiş. Mesela ben şunu beğendim. Bastım. Gökkuşağlı top nerede la? Tamam tamam de tamam. Easy. Yanlış yere girdim. Ne? What? Nereden top seçeceğim? Aa, buradakiler de açık mı bana? Benimki yok. Nerede la? Nerede acaba? Aa, poşet sesi geldi. Sanki ilk kez poşet. Arkadaşlar durun. Ben çıkayım şuradan. Ben neden bu kadar şey yaptım ya? Neredeydi la oyun? Heh, bu. Arkadaşlar yani adını gördüyseniz çok zor adı söyleniyor. O yüzden ben de söyleyemedim hani. Çok saçma bir giriş oldu. Yine de Allah.
Yıldırım alacağım da. Aldık. Ya neden yavaşlıyoruz ki? Allah. Ne oldu? Arkadaşlar hızlandım iyice. Arkadaşlar durduruyorum. Bitti video. Hadi bye.